Röportajımızı yapamadan uçağımıza bindik bile. Normalde konuklarımızın kendi atlayışları öncesinde bizlerin inişlerini seyredip motive olmalarını sağlıyorduk. Buna bile fırsatımız olamadı. Allah'tan daha evvel birlikte yaptığımız akrobasi uçağı deneyimimiz olduğu için Simge'nin son derece soğukkanlı biri olduğunu iyi biliyorum. Hatta öyle ki zaman zaman Simge beni motive etti uçakta. Atlayış irtifamıza ulaştık. Her zamanki gibi önden yine ben gideceğim. Patates çuvalı düşüş tekniğimi böyle zamanlarda çok seviyorum. Rahatlatıcı oluyor. Bakalım Simge Fıstıkoğlu neler yaşayacak? Sıra geldi seçtiğimiz sayıya. Önce biri seçmiştin değil mi Simge? Dört olur mu peki?
Tamam, dön. Yukarı bak.
Nasılsın?
Çok iyiyim.
<laughs> Tebrik ederim.
Şahaneyim.
Ne kadar iyi?
Tebrik ederim.
Kötü.
Küçük paraşütçük çocuk kadar iyi mi?
<laughs> Ay çok güzeldi. Çok bayıldım. Hadi bir daha atlayalım.
Bir daha mı?
<laughs>
Deli misin? Günde bir kere bu. <laughs>
Fazla gelir.
Ay çok eğlenceliydi.
Çok güzel değil mi?
O geri dönme çok şahane bir şey. Geriye takla. Geriye takla.
Ha, uçağa geri mi döndünüz lan siz?
Ha evet. <laughs>
Extreme G farkıyla atladığımız
Hallediyorum hocam.
Evet.
uçağa geri döndük.
Geri döndük.
İnanılır gibi değil.
Öyle.
Ekstremci uçaktan atar, uçağa geri
Tabii ki Simge.
Geri döner.
adamı sokar.
Öyle.
Ağır mı oldu lan sokar yayınlayabilir miyim?
Bilmiyorum, ben de oradan.
<laughs> Bugün
Hocam anlat.
Evet, öyle oldu.
hem duygusal hem agresif geçebilirim.
Seni yalnız mı bıraktılar çocukluğunda?
Ama Meriç hocam zaten
En son haber nokta com.